Bir Dalin kızı varmış. Büyümüş ve anne olmuş, tatlı meleği için yine Dalin kullanmış. Dalin'e çok güvenirmiş. Çünkü bizzat denemiş. Paraben, alkol, S L S yok Dalin'in içinde, içim çok rahat demiş.
Dalin annelerin bir numaralı tercihi.
Nefes al, ver. Al, ver.
Yine haberler, yeni haberler. Aklın yorgun, düşünmekten bitkin, tedirgin ama sakin.
Al, ver.
Evdesin ama yalnız değilsin. Hiç bu kadar kalabalık olmadık belki. Böylesine birlikte güçlü, asla umarsız değilsin.
Nefes al, ver.
Her yeni günde umut var. Bu ülkeyi, bu dünyayı ayakta tutanlar, ayakta kalanlar, sağlam duranlar, sevenler, sevdikleri için evde kalanlar, her gün yardıma koşanlar. Aldığımız her nefeste umut var.
Al,
Biz gücümüzü ülkemizden aldık.
ver.
Biz kalbimizi insanımıza verdik. Rahat bir nefes al Türkiye. Tüm sevenlerin emrine amade.
Aynı ekranda can gibiyiz. Cana can veren kankayız biz. Anlat anlat bitmez gecelerimiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Biz iki çılgın arkadaşız. Delicesine challenge'laşırız. Öyle büyük ki kahkahamız. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, evler ayırsa bile, dünya ayırsa bile biz ayrılamayız.
Arkadaşlık ne güzel şey. Arkadaşlığın gücüyle bugünleri de birlikte atlatırız. Her koşulda yanındayız. Molped, biz ayrılamayız. Siz de arkadaşlarınızla sosyal medya challenge'larımıza katılın, biz ayrılamayız etiketiyle paylaşın, televizyonda yayınlayalım.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Yemeklerden önce, tuvaletten sonra, hayvanları sevince, evimize gelince. Ellerimi yıkarım, hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım. Ellerimin üstünü Parmak aralarını, avuçların içini sabunla köpürtürüm. Ellerimi yıkarım, hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım.
شامبو دالين شامبو دالين يجعل شعري ناعما، لا للدموع لا للدموع لعيوني الملمعة. شامبو دالين شامبو دالين عطرك الطفل النقي. شامبو دالين شامبو دالين يجعلني سعيدة.
رعاية دال للأطفال، سالما من أول يوم ومرحا للأبد.
Haydi arkadaşlar, hep birlikte Dalin'le el yıkama şarkısı. Parmak aralarını, elinin ortasını, unutma arkasını. Köpürt köpürt sabunla parmak aralarını, elinin ortasını, unutma arkasını. Köpürt köpürt sabunla, Dalin köpük sabunla ellerimi yıkamak bir eğlence.
Onu çok seviyordunuz biliyoruz. Birçoğunuzun çocukluk anılarının bir parçasıydı. Gittiğinden beri onun hakkında neler yazmadınız ki? Onu çok ama çok aradınız. Bazen rüyanızda bile Eti Bumbo gördünüz. Bir anda aklınıza geldi. Anılarınız canlandı. Artık olmadığını her fark ettiğinizde içinizi hüzün kapladı. Kutularca Eti Bumbo hayal ettiniz. Onun yerini dolduracak bir formül aradınız. Artık özlem bitti. Eti Bumbo geri geldi. Özlediğiniz Eti Bumbo lezzeti bakkallarda sizinle buluşmayı bekliyor.
Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere Eti Canga.
Herkesin bir eticin yeme şekli var. Bisküviciler, jöleciler, granülcüler, lokmacılar.
Hı hı. Burada burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi?
Oo, süt burger. Oğlum, muzlusu da çıkmış, gördün mü?
Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş.
Sizin dolapta da var mı?
Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Eti puf lezzetli, eti puf marshmallowlu, eti puf. Karışık.
Karışık. Hı. Ne yapıyorsun abi?
Sözleri karıştırıyorum. Eti puf.
Çocuklar.
Cansız la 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 la, nazik hassas hem de boyasız, İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la, banyo yapmaya bayılırız, mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Aşarız bu bayramı, yaşarız bu bayramı. Anımızda var olanlar, canımızda var olanlar. Evin senin bu bayram. Sevin, senin bu bayram. Bu bayram bizim umudumuz var. Kentten tüm Türkiye'ye umutlu bayramlar.
Yiğit Bey, bakıyorum da düşüncelere gömülmüşsünüz.
Şimdi bu ay kirayı yatırdım. Faturalar, benzin, okul taksitleri. Eyvah!
Ne oldu?
Ben bu hafta kayınpederleri balığa götürecektim.
Aa!
Param kaldı mı ki benim o kadar?
Panik yapmayın canım. Maxi'ye sorun, öğrenin.
Maxi mi? O ne ya?
Merhaba, ben Maxi. İş Bankası ailesine yeni katıldım. Yeni kişisel asistanınızım.
E harikaymış bu.
Harika tabii.
Maxi, bu ay dışarıda ailecek güzel bir yemek yiyebileceğimiz param kaldı mı benim?
Aylık harcama alışkanlığınıza göre dört yüz altmış iki T L yeme içme harcaması yapmanız uygun görünüyor.
Yaşa be Maxi.
O zaman afiyet olsun.
Yapay zekana sağlık. Kayınpeder damat görsün.
Görsün tabii. Sen de hemen iş cebini aç. Birçok özelliğiyle hayatını kolaylaştıracak Maxi ile tanış. İster konuş, ister yazış.
Maxi, sen de gelsene bizle yemeğe.
Maxi ile kafan rahat.
Bugünlerde evdeyiz. Bebeklerimizle baş başayız. Bir de tabii sorularla. Mesela doğumla ilgili kaygılarımla nasıl baş edebilirim? Çocuğumun bu dönemi sağlıklı geçirmesi için neler yapabilirim? Bir anne olarak bu süreçte nasıl güçlü kalabilirim? Aklımızdaki sorular için uzman görüşleri Molfix Yol Arkadaşım destek hattında. Siz de hattımızı arayarak ya da WhatsApp üzerinden mesaj yazarak uzmanlarımızın içeriklerinden faydalanabilir, sorularınızı bırakabilirsiniz. Bu günleri hep birlikte aşacağız. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım kuru üzümümüz bitmiş. Bak kuyudu al anniş. Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Selam millet, ben Gurme Şef Ali. Bugünkü lezzet durağımız ev yemekleriyle ünlü bir restoran. Bakalım benden kaç puan alacak? Garson! Nerede kaldı bu ya? Hah, geldi. Aslında üstadım bunun yerinde yiyeceksin de ben daha yürüyemiyorum. <laughs> Dakika bir gol bir. Ekmek bayat. Yo yo yo, bu püre fazla pişmiş. Ali bunu beğenmedi. Yemek pişirmek bir sanattır. Bak bu fena değil. Ev usulü taze spagetti yapmışlar. Hmm, al dente. Son dokunuş fesleğen. Yemekte sunum çok önemli. Önce gözün doyacak. Baharatlar ve domatesin birlikteliği ağızda bir lezzet patlaması yaratıyor. Dayanamıyorum. Galiba bu tabağı yiyeceğim. Hmm, teşekkürler anneciğim. Cildim de bebek gibi oldu. Videomu paylaşmayı unutmayın. <laughs> Yeni maceralarda görüşmek üzere.
Selam dostum. Şimdi karaoke zamanı. Neşeli eğlenceli uygulamasını hemen indir. Paketleri okut. Şarkını söyle. Çektiğin videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı da sakın unutma. Her pakette başka karaoke seni bekliyor dostum.
Oğlum ne yedik be? Sarımsağı o kadar basmayacaktık ya. Kapmıyor ne o?
Oneo anında ferahlatıyor. Yeni Oneo sadece bir lira.
Magnum hazzının en eğlenceli hali. Yeni Magnum Cookie. Kıtır kurabiye parçaları ve yüzde yüz Magnum beyaz çikolatası. Magnum, haz peşindeysen.
Bir Dalin kızı varmış. Büyümüş ve anne olmuş, tatlı meleği için yine Dalin kullanmış. Dalin'e çok güvenirmiş. Çünkü bizzat denemiş. Paraben, alkol, S L S yok Dalin'in içinde. İçim çok rahat demiş.
Dalin annelerin bir numaralı tercihi.
Nefes al, ver. Al, ver.
Yine haberler, yeni haberler. Aklın yorgun, düşünmekten bitkin, tedirgin ama sakin.
Al, ver.
Evdesin ama yalnız değilsin. Hiç bu kadar kalabalık olmadık belki. Böylesine birlikte güçlü, asla umarsız değilsin.
Nefes al, ver.
Her yeni günde umut var. Bu ülkeyi, bu dünyayı ayakta tutanlar, ayakta kalanlar, sağlam duranlar, sevenler, sevdikleri için evde kalanlar, her gün yardıma koşanlar. Aldığımız her nefeste umut var.
Al,
Biz gücümüzü ülkemizden aldık.
ver.
Biz kalbimizi insanımıza verdik. Rahat bir nefes al Türkiye. Tüm sevenlerin emrine amade.
Aynı ekranda can gibiyiz. Cana can veren kankayız biz. Anlat anlat bitmez gecelerimiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Biz iki çılgın arkadaşız. Delicesine challenge'laşırız. Öyle büyük ki kahkahamız. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, evler ayırsa bile, dünya ayırsa bile biz ayrılamayız.
Arkadaşlık ne güzel şey. Arkadaşlığın gücüyle bugünleri de birlikte atlatırız. Her koşulda yanındayız. Molped, biz ayrılamayız. Siz de arkadaşlarınızla sosyal medya challenge'larımıza katılın, biz ayrılamayız etiketiyle paylaşın, televizyonda yayınlayalım.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı Eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Yemeklerden önce, tuvaletten sonra, hayvanları sevince, evimize gelince. Ellerimi yıkarım, hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım. Ellerimin üstünü, parmak aralarını, avuçların içini sabunla köpürtürüm. Ellerimi yıkarım, hastalığı kovarım. Sağlıklı olunca bol bol oynarım.
شامبو دالين شامبو دالين يجعل شعري ناعما، لا للدموع لا للدموع لعيوني الملمعة. شامبو دالين شامبو دالين عطرك الطفل النقي. شامبو دالين شامبو دالين يجعلني سعيدة.
رعاية دال للأطفال، سالما من أول يوم ومرحا للأبد.
Haydi arkadaşlar hep birlikte Dalin'le el yıkama şarkısı. Parmak aralarını, elinin ortasını, unutma arkasını. Köpürt köpürt sabunla parmak aralarını, elinin ortasını, unutma arkasını. Köpürt köpürt sabunla, Dalin köpük sabunla ellerimi yıkamak bir eğlence.
Onu çok seviyordunuz biliyoruz. Birçoğunuzun çocukluk anılarının bir parçasıydı. Gittiğinden beri onun hakkında neler yazmadınız ki? Onu çok ama çok aradınız. Bazen rüyanızda bile Eti Bumbo gördünüz. Bir anda aklınıza geldi. Anılarınız canlandı. Artık olmadığını her fark ettiğinizde içinizi hüzün kapladı. Kutularca Eti Bumbo hayal ettiniz. Onun yerini dolduracak bir formül aradınız. Artık özlem bitti. Eti Bumbo geri geldi. Özlediğiniz Eti Bumbo lezzeti bakkallarda sizinle buluşmayı bekliyor.
Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere Eti Canga.
Herkesin bir eticin yeme şekli var. Bisküviciler, jöleciler, granülcüler, lokmacılar.
Hı hı. Burada burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi? Oo, süt burger.
Oğlum muzlusu da çıkmış, gördün mü? Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı? Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Eti puf lezzetli, eti puf marshmallowlu, eti puf karışık.
Karışık. Hı. Ne yapıyorsun abi?
Sözleri karıştırıyorum. Eti puf.
Çocuklar.
Cansız la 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 la, nazik hassas hem de boyasız, içimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la, banyo yapmaya bayılırız, mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Aşarız bu bayramı, yaşarız bu bayramı. Anımızda var olanlar, canımızda var olanlar. Evin senin bu bayram. Sevin, senin bu bayram. Bu bayram bizim umudumuz var. Kentten tüm Türkiye'ye umutlu bayramlar.
Yiğit Bey, bakıyorum da düşüncelere gömülmüşsünüz.
Şimdi bu ay kirayı yatırdım. Faturalar, benzin, okul taksitleri. Eyvah!
Ne oldu?
Ben bu hafta kayınpederleri balığa götürecektim.
Aa!
Param kaldı mı ki benim o kadar?
Panik yapmayın canım. Maxi'ye sorun, öğrenin.
Maxi mi? O ne ya?
Merhaba, ben Maxi. İş Bankası ailesine yeni katıldım. Yeni kişisel asistanınızım.
E harikaymış bu.
Harika tabii.
Maxi, bu ay dışarıda ailecek güzel bir yemek yiyebileceğimiz param kaldı mı benim?
Aylık harcama alışkanlığınıza göre dört yüz altmış iki T L yeme içme harcaması yapmanız uygun görünüyor.
Yaşa be Maxi.
O zaman afiyet olsun.
Yapay zekana sağlık. Kayınpeder damat görsün.
Görsün tabii. Sen de hemen iş cebini aç. Birçok özelliğiyle hayatını kolaylaştıracak Maxi ile tanış. İster konuş, ister yazış.
Maxi, sen de gelsene bizle yemeğe.
Maxi ile kafan rahat.
Bugünlerde evdeyiz. Bebeklerimizle baş başayız. Bir de tabii sorularla. Mesela doğumla ilgili kaygılarımla nasıl baş edebilirim? Çocuğumun bu dönemi sağlıklı geçirmesi için neler yapabilirim? Bir anne olarak bu süreçte nasıl güçlü kalabilirim? Aklımızdaki sorular için uzman görüşleri Molfix Yol Arkadaşım destek hattında. Siz de hattımızı arayarak ya da WhatsApp üzerinden mesaj yazarak uzmanlarımızın içeriklerinden faydalanabilir, sorularınızı bırakabilirsiniz. Bugünleri hep birlikte aşacağız. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Selam millet, ben Gurme Şef Ali. Bugünkü lezzet durağımız ev yemekleriyle ünlü bir restoran. Bakalım benden kaç puan alacak? Garson! Nerede kaldı bu ya? Hah, geldi. Aslında üstadım bunu yerinde yiyeceksin de ben daha yürüyemiyorum. <laughs> Dakika bir gol bir. Ekmek bayat. Yo yo yo, bu püre fazla pişmiş. Ali bunu beğenmedi. Yemek pişirmek bir sanattır. Bak bu fena değil. Ev usulü taze spagetti yapmışlar. Hmm, al dente. Son dokunuş fesleğen. Yemekte sunum çok önemli. Önce gözün doyacak. Baharatlar ve domatesin birlikteliği ağızda bir lezzet patlaması yaratıyor. Dayanamıyorum. Galiba bu tabağı yiyeceğim. Hmm, teşekkürler anneciğim. Cildim de bebek gibi oldu. Videomu paylaşmayı unutmayın. <laughs> Yeni maceralarda görüşmek üzere.
Selam dostum. Şimdi karaoke zamanı. Neşeli eğlenceli uygulamasını hemen indir. Paketleri okut. Şarkını söyle. Çektiğin videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı da sakın unutma. Her pakette başka karaoke seni bekliyor dostum.
Oğlum ne yedik be? Sarımsağı o kadar basmayacaktık.
Kapmıyor Oneo. Oneo anında ferahlatıyor. Yeni Oneo sadece bir lira.
Magnum hazzının en eğlenceli hali. Yeni Magnum Cookie. Kıtır kurabiye parçaları ve yüzde yüz Magnum beyaz çikolatası. Magnum, haz peşindeysen.